Allah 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 ما لنا مولى سوى الله. Allah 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 ما لنا مولى سوى الله. كلما ناديت
Kapılar var, insanı cennete iletir. Yani hayra, adalete, iyiliğe, güzelliğe ve güzel ahlaka iletir. Bu kapılar cennetlere açılır. Yine takdir edersiniz ki kapılar var, cehenneme iletir. Onlar ki şirkle, küfürle, haramlarla, masiyetlerle açılır değerli kardeşlerim. Ben sizin cennete giden kapılara yöneleceğinize inanıyorum kardeşlerim. Hangi akıllı bir mümin cennete giden yolları terk eder de cehenneme giden yollara gönül verir? O halde değerli kardeşlerim, cennetin kapısında bekleyen melekler, ey filan, maşallah, hoş geldin, sefa geldin. Dünyada ibadetinle, duanla, salih amellerinle Rabbine kulluk ettin, aileni mağdur etmedin, işini hakkıyla yerine getirdin, haramdan uzak kaldın. İşte şu kapılar, sekiz tane açık kapı, senin dilediğin ve istediğin, girmek istediğin kapılardır. Hadi gir denildiğinde bu mu daha güzeldir? Yoksa cehennemin kapısına doğru gelmişiz, melekler bizi bekliyor, zebaniler. Hak ettiğin cehennemin kapılarından işte sekiz tanesi bu. Sen dünyada Rabbini terk ettin, unuttun. Ayetlerini hatırlamadın, namazlarını kılmadın, oruçlarını tutmadın, Kur'an okumadın, Rabbinin yolunda gitmedin, zalimleri sevdin, müstekbirlerle beraber oldun, mümin kardeşlerine karşı gıybet ettin, etlerini yedin, evlatlarını, çocuklarını, kızlarını İslam'la terbiye etmedin, hanımının başını örtmedin. O halde dünyada hak ettiğin bu amellerinden dolayı cehennemin kapıları sana açıktır denilmesi mi güzel kardeşlerim? O halde ben eminim ki sizler cennetin kapılarından girmek isteyen müminlersiniz. Ben de bugün şu hadisin mucibince bakınız. Men delle ala hayrin felehu mislu ecri failihi. Hayra yol gösteren, doğruya davet eden kimse, o hayrı doğruyu yapan kimsenin tıpatıp ecrini alır. Hadisince hadis Müslim'de geliyor. Sahihtir. Bu yolda inşallah sizlere bir yol göstermeye çalışacağım. Rabbim sizi de beni de bu amelimde başarılı kılsın değerli kardeşlerim. O halde değerli kardeşlerim, şu maddeleri kim yaparsa Allah'ın izniyle cennetin sekiz kapısından girmeyi hak ediyor.
Gelin hep beraber dinleyelim. Zikredeceğim maddelerin ardından delillerini ve kaynaklarını vereceğim Allah'ın izniyle. Birinci madde. Kim Allah'tan başka hakkıyla ibadet edilecek bir ilah olmadığına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun kulu ve elçisi olduğuna, İsa aleyhisselamın Allah'ın gönderdiği kulu ve elçisi olduğunu itiraf ederse, cennetin hak, cehennemin hak olduğunu doğrularsa, böyle bir kimse cennetin dilediği sekiz kapısından girer değerli kardeşlerim. Allah sizi ve beni onlardan eylesin. Bu sözümüzün delili Ubade İbni Samit rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sözlerin en güzelini Allah'ın Resulü, amellerin en güzelini Allah'ın Resulü ortaya koyar kardeşlerim. O yüzden kulaklarımızı Allah'ın kitabına ve Resulullah'ın sözlerine verelim. Fikirlere değil, insanlara değil. Bakınız fikirlere ve insanlara kulak verip de Müslümanların canlarına, mallarına, ırzlarına, kanlarına girenleri görüyorsunuz. Bizim menhecimizde, bizim metodumuzda müminlerin canları, malları haramdır birbirlerine. Biz tarih boyu Müslümanlar mazlumların ellerinden tuttuk. Ezilenlerin ellerinden tuttuk. Mazlum olan müminleri sevdik. Tarih boyu Müslümanlar her zaman böyle anıldılar kardeşlerim. Müminler müminlerin canlarına, kanlarına, mallarına, namuslarına el uzatmadı. El uzatanlara karşı durdu, direndi kardeşlerim. O yüzden sözlerin en güzelini Allah'ın kitabı, yolların en güzelini de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gösterdiği için kulağımızı bu güzel inşallah kaynaklara verelim. İşte bakınız Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Her kim Allah'tan başka ibadet olunacak hiçbir hak mabut yoktur. Yalnız Allah vardır. Şeriki yoktur. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam muhakkak Allah'ın kulu ve elçisidir. Ve Meryem Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam Meryem'in e, cenin olarak karnına düşmüş bir kelimesidir. Cennetin varlığı haktır, cehennemin varlığı haktır derse o kimse cennetin dilediği sekiz kapısından girer buyurmaktadır. Hadisimiz Buhari ve Müslim'de değerli kardeşlerim gelmektedir. O halde kelime-i tevhidi getiren bir mümin, İsa Aleyhisselam'ın hak olduğunu söyleyen bir mümin, cennetin ve cehennemin doğruluğunu savunan bir mümin Allah'ın izniyle cennete girecektir. Kelime-i tevhidi öyle kardeşlerim, sadece dille söylemek yetmiyor. Kelime-i tevhidi dille söylemek, Ve o kelime-i tevhidin muktedası olan, gerekliliği olan salih amelleri yerine getirmek gerekiyor. O halde kelime-i tevhid dille söylendiği zaman sadece mücerret olarak o mümine fayda vermiyor. İkinci maddemiz. Kim en güzel bir şekilde, yani sünnete uygun bir tarzda abdest alıp şöyle derse, Allah'tan başka ibadet olunacak hiçbir hak mabut yoktur. Onun şeriki yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir derse cennete girer. Yani sünnete uygun bir abdest alır ve abdestten sonra eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dersek cennete, hem de o cennetin sekiz kapısından dilediğimiz o kapıdan gireriz. Çok basit. Peygamber bize cennetin gidilecek yollarını göstermiş kardeşlerim. Yeter ki biz onları arayalım ve o yol üzerine olalım. Peki bu söylediğimiz maddenin delili nedir? Ömer İbni Hattab radıyallahu anhu rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden kim en güzel bir şekilde abdest alır ve abdest aldıktan sonra şöyle derse, Allah'tan başka hak mabut yoktur ve Muhammed onun kulu ve elçisidir derse, buna şehadet getirirse cennetin sekiz kapısı ona açılır ve dilediğinden girer. Hadisimiz İmam Müslim'in rivayet ettiği sahih bir hadistir. O halde cennetin kapılarını açan iki tane maddeden bahsettik değerli kardeşlerim. Üçüncü maddemiz, kim beş vakit namazı kılar, bakın bu çok önemli, ve büyük günahlardan kaçınırsa cennetin sekiz kapısı o mümine açılır. Çok basit, çok zor değil kardeşlerim. Çok basit yollar göstermiş Peygamberimiz. Ancak bizim tembelliğimiz, gevşekliğimiz Peygamberimizin sözlerinden bizim uzak kalmamızı sağlıyor. Kim beş vakit namaz kılar ve büyük günahlardan kendini sakındırırsa cennetin dilediği kapısından giriyor. İşte sözümüzün delili Abdullah İbni Amr rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam minbere çıktı ve sonra indi. Ve sonra dedi ki müjdeleyin, müjdeleyin. Ashab-ı kiram merak etti bu sözün ardından neyin geleceğini. Müjdeleyin, beş vakit namaz kılan, büyük günahtan kaçınan kimsenin cennetin dilediği kapısından gireceğini, onu müjdeleyin. Allah'ın Resulü bakın müjdeliyordu kardeşlerim. İmam Albani Sahih-i Tergib'de bu hadisin hasen olduğunu rivayet ediyor. O halde kardeşlerim, Peygamber cennetle müjdeliyordu kardeşlerim. Siz ölümle mi müjdeleyeceksiniz? Öldürmekle mi müjdeleyeceksiniz? Böyle bir şey olmaz. Bu ümmetin nebisi muallimdir, öğretmendir. En güzel öğretici odur. Onun ahlakı nebevi ahlak bizim için örnektir. İnsanlara kulak vermeyin.
Müminlere ellerini uzatanların yanında bulunmayın kardeşlerim. Onlara en ufak bir muhabbet duymayın. İşte muallim cennetle müjdeliyordu. Yolları gösteriyordu. Onlara nefretle yaklaşmıyordu. Onları öldürmek için yeltenmiyordu. Mümin olanlara yollarını gösteriyordu kardeşlerim. O halde biz davetçilerin büyük sorumlulukları var. Bu toplumun yaralarına bizim melhem olmak gibi bir sorumluluğumuz var. Hatibin sorumluluğu var, hocanın sorumluluğu var, alimin sorumluluğu var. Biz sorumluluklarımızı yerine getirmekle ve bu sahih İslam dinini muhafaza etmekle, selefimizden aldığımız bu mirası korumakla görevliyiz kardeşlerim. Korumakla görevliyiz. Ne bir tağutun boyun eğicisi oluruz, ne de İslam'ı kirletenlerin karşısında boyun eğeriz kardeşlerim. O halde bakın Peygamberimiz ne kadar güzel söylüyor. Peki bu hadiste ne anladık kardeşlerim? Yani bir kimse büyük günahlardan sakınırsa, büyük günahlardan, beş vakit namazı onun günahlarına kefaret oluyor. Onun örtüyor günahlarını, siliyor kardeşlerim. Buna dair Kur'an'dan bir ayet-i kerime vardır. Nisa suresi otuz birinci ayet-i kerime. Bakınız Rabbimiz şöyle buyuruyor. Size yasaklanan büyük günahlardan kaçınırsanız sizin kusurlarınızı, günahlarınızı örteriz ve sizi onurlu üstün bir makama sokarız. O halde demek ki bizler büyük günahlardan sakınırsak Allah da küçük günahlarımızı örtüyor ve bizi cennetlerine iletiyor değerli kardeşlerim. Dördüncü maddemiz. Kim iki sahip olduğu değerli şeyi Allah yolunda infak ederse cennetin dilediği sekiz kapısından girer. Yani iki tane değerli şeyi dünyada elde ettiği iki değerli şeyi Allah yolunda infak ederse o cennete girer. Peki delilimiz ne? Ebu Umame Amr İbni Abese radıyallahu anhu'dan rivayet ediyor. Bakınız, kimin üç evladı doğar ve bunlar bir günaha meyletmeden ölürse Allah o babayı cennetine koyar. Hadis devam ediyor. Yine kim sahip olduğu en değerli iki şeyi dünyada Allah yolunda fi sebilillah, Allah yolunda infak ederse Allah onu cennetin dilediği kapısından koyar. Peki burada iki değerli şeyden maksat nedir kardeşlerim? Bundan maksat diyelim ki altını var ve nakit parası var. Allah yolunda altınını ve nakit parasını harcıyorsa. Diyelim ki devesi var, atı var. Allah yolunda devesini de atını da harcıyorsa. Diyelim ki arabası var, evi var. Evini medreseye açıyor, arabasını Allah yolunda kullanıyor. İşte böyle iki değerli şeylerini Allah'ın yolunda infak ediyor, hayır yolda harcıyorsa Allah Resulü onun cennete gireceğini değerli kardeşlerim haber veriyor. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allah'ın melekleri cennetin kapısının önünde yani böyle müminleri çağırıyor.
Cennete davet ediyor. Ey filan, gel cenneti hak ettin. Dünyada Rabbinin ve Resulünün yolunda gittin. İşte bu hayırdır. Gel bu cennetin kapısı olan hayır kapısı. Kimileri hayır işlediği için o hayır kapısından, kimileri namaz kıldığı için namazın kapısından, kimileri Kur'an okuduğu için Kur'an'ın kapısından, kimileri de sizin gibi Reyyan kapısından girecek. Reyyan, Reyyan kapısı kimin için açılır? Hepiniz iyi biliyorsunuz. Oruçlu müminler için açılır değerli kardeşlerim. Rabbim beni ve sizleri ve sevdiklerinizi o cennetin kapısından girenlerden eylesin. Beşinci maddemiz çok değil, iki madde kaldı. Nefsiyle, malıyla cihad edip şehit düşen kimse cennetin dilediği sekiz kapısından girer. Yani Allah yolunda nefsiyle, malıyla, canıyla mücadele eden, ilmiyle mücadele eden bir mümin cennetin kapısından girer. Kaynağımız Utbe İbni Abdüsselem'e rivayet ediyor. Bakınız, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Ölüm üç türlüdür. Ölüm üç türlüdür. Biz bizim konumuzla alakalı olan ölüm boyutuna değineceğiz. O da şudur: ilki, yani ölümün ilki nefsiyle, malıyla Allah yolunda cihad eden, düşmanı görünce vuruşup şehit olan müminin ölüsüdür. İşte bu kimse cennetin dilediği kapıdan girer. Tabii ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsettiği kardeşlerim, buradaki Allah yolunda cihad etmekten maksat düşmana karşı, kafire karşı bir cihattır. Müminlere, Müslümanlara karşı cihad edilmez. Bu zulümdür, bu adaletsizliktir. İslam'la bunun izahı olamaz. Kur'an'la bunun izahı olamaz. Sünnetle bunun izahı olamaz. Peygamberlerin davranışlarıyla bunun izahı olamaz. Güzel ahlakla bunun izahı olamaz. Bizim tarihimizle bunun bir izahı olamaz kardeşlerim. O halde Peygamberin bahsettiği cihat, Allah'ın düşmanları, İslam'ın düşmanları, dine karşı savaş açmış, eline silahlar almış, namusumuza, dinimize, vatanımıza, milletimize göz koymuş. Böyle İslam düşmanlarına karşı tabii ki vuruşulur. Bizim daha önce çok sevdiğimiz ecdadımız, hak yolda giden o selefimiz bu yolda hakkıyla cihad etmişti. Dönün ashabın hayatlarına bakın, bunları öğrenin kardeşlerim. Hadisimiz İmam Albani'nin Mişkat'ta sahih olarak naklettiği bir hadiste, bunu da söylemiş olalım. Altı, bu konu bacılarımızı, kadınları ilgilendiriyor. Kadın beş vakit namazını kılar. Beş vakit namazını kılar. Ramazan orucunu tutar. Irzını, namusunu korur ve eşine itaat ederse cennete girer. Hem de o sekiz kapıdan birinden, dilediği kapıdan. Delilimiz de peki buna?
Enes radıyallahu anhu rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kadın beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, ırzını korur ve eşine itaat ederse marufta, hak yolda, hayır yolda cennetin dilediği kapısından girer. Hadisi İmam Albani Mişkat'ta sahih olarak naklediyor değerli kardeşlerim. O halde kardeşlerim, kadının cennete gitmesini sağlayan kolay yollar vardır. Eğer kadın beş vakit namazını kılar ve ırzını namusunu muhafaza ederse, eşine maruf yolda, hak yolda itaat ederse, o cenneti hak eden bir Müslüman kadın olacaktır. Rabbim bütün Müslüman bacılarımıza bu yolları sevdirsin. Bugün kardeşlerim, eğer aile çatısının ve bölünmesinin sebebini araştırıyorsak, o aile çatısının ortadan kalkmasının sebepleri nedir diye soruyorsak, işte burada aramamız lazım. Kadın beş vakit namaz kılmazsa, orucunu tutmazsa, ırzını korumazsa, eşine itaat etmezse, elbette ki o yuva çatırdamakta, bölünmekte ve ayrılıklar başlamaktadır değerli kardeşlerim. Bu yüzden kadın evin mühendisidir, öğretmenidir. Hem eşinin hem evlatlarının öğretmenidir. Onları hayra davet eder, şerden sakındırır. Onları imanla, İslam'la doğru yolda olmaları için, sebat etmeleri için yardımcı olur. O halde Müslüman kadının vazifesi de görevi de budur kardeşlerim. Yedi ve son maddemiz. Kim üç kızını İslam terbiyesiyle büyütür, yani evlatlarını, o şekilde de ölürse, yani o baba mutlaka cennetin kapılarından, dilediği kapıdan girer. Peki bu sözümüzün, yani maddemizin delili nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Bakınız, kimin üç evladı olur ve onları İslam terbiyesi üzerine büyütürse ve o baba ölürse o şekilde Allah o babayı ortaya koymuş olduğu salih amellerinden dolayı rahmetiyle cennetine koyar. Hadisimiz İmam Albani'nin Sahih-i Tergib'de rivayet etmiş olduğu sahih bir hadistir kardeşlerim. Bu durumda babanın rolü büyüktür kardeşlerim. Baba evlatlarını ve kızlarını iman üzerine büyütecek, onlara güzel ahlakı öğretecek, onlara İslam'ın ulvi gayelerini öğretecek, onlara bu dünyada niçin var olduklarını öğretecek, görevlerinin ne olduğunu söyleyecek. Onları başıboş bırakmayacak kardeşlerim. Onlara farzları öğretecek, helal yemekten, haramdan uzak kalmaktan kalmalarını sağlayacak. Bugün babalar var, evlatlarını neyle eğitiyor, eğitiyor kardeşlerim? Evlatlarına ne veriyor kardeşlerim? Allah için siz cevap verin. Onları batılı eğitimlerle eğitmiyorlar mı? Haramlarla, şirklerle, günahlarla, masiyetlerle, açıklarla eğitmiyorlar mı? O halde babaların görevi büyüktür kardeşlerim. Aziz Müslümanlar, Ya cennetin kapısında evlatlarımız olacak, bize sarılacak, bize cennetin yollarına gitmemize yardımcı oldun deyip bize tebessüm edecekler. Ya cehennemin kapısında duracaklar evlatlarımız, yakamıza yapışacak. Bizi dünyada eğitmedin, bize dünyada hakkı öğretmedin, bize İslam'ı anlatmadın, bize tevhidi öğretmedin, bize cennete giden yolları hatırlatmadın, başımızı örtmedin. Biz bu cehennemi senin yüzünden hak ettik diyecektir. O zaman kurtuluşumuz olmayacak kardeşlerim. O halde en kıymetli hazine, miras ey değerli baba, vereceğin en kıymetli miras nedir kardeşlerim? İmandır evlatlarına, güzel ahlaktır ve namazı kıldırmandır, Kur'an'ı okutmandır, orucu tutturmandır, haramdan sakındırmandır, Allah yolunda mücadele etmeyi öğretmendir, kardeşlerini sevmeyi ve adil olmayı onlara sevdirmendir, adaleti öğretmendir. Tüm bunlar bir babanın rolleridir, görevleridir. Bu güzellikleri mutlaka evlatlarına öğretmelidir.
أتيت بذنبي يا نور فؤادي، وهل ترضى عني وقد فنى زادي؟ أتيت بذنبي يا نور فؤادي، وهل ترضى عني وقد فنى زادي؟